Hayalinizdeki yaşam artık çok yakın. Şehrin içinde, gürültünün uzağındaki konumuyla İstanbul'un huzurlu köşesi Şile'de doğayla iç içe bir yaşam sizi bekliyor. Villa Rise, her biri güney cepheli 44 özel villasıyla konfor ve lüksü bir araya getiriyor. Burada kuş sesleriyle güne merhaba diyecek, kendinize ait bahçe ve havuzda keyif dolu anlar yaşayacak, Şile'nin denizi, kumu ve güneşiyle hiç bitmeyen bir tatil yaşayacaksınız. Villa Rise'da her detay sizin için özenle tasarlandı. Yüksek tavanlı salonlar, yerden tavana uzanan camlar, ışık dolu ferah bir yaşam sunarken, eşsiz peyzajıyla her mevsim yeşilin tadını çıkaracaksınız. Villa Rise'la yükselen villalarda hayatın merkezinde siz varsınız.